Ay nerede döner? Önce soğanları bayağı bir ince çekeceğim. Çift çekim çekilmiş dana döş kıyma. Soğanın suyunu kullanacağım. Bazı tarifler soğanın kendisini kullanıyor. Bazıları da suyunu kullanıyor. Ben sadece suyunu kullanacağım ve getirin bu poşetiyle posasını süzeceğim. Soğanın suyunu koyuyorum. iki yemek kaşığı yoğurt susuz tarafından. Tuzu üstün üstten biraz fazlasını aldım. Neyse devam edelim. bir yemek kaşığı kekik, biraz karabiber. Karabiber koyuyor muyduk? Şüpheye düştüm şu an. Neyse karabiber. Güzelce yoğuruyorum. Bunu böyle beş on dakika yoğurmak gerekiyormuş. Şimdi yağlı kağıt kısmına geldik. Şu masaya biraz su döküyorum. Bu ilk sereceğim kağıdın buraya yapışması lazım. Kıymanın bir parçasını aldım. Koydum buraya. Şimdi üstüne ikinciyi kapatıyorum. Bastırdım. Merdanem yok, kavanozla açmayı deneyeceğim. Güzelce her yere yaydıktan sonra şu üstündeki kağıdı çıkartıyorum. Zaten çok kolay çıkıyor. Bunu böyle sarıyorum. Sardım, sardım, sardım. Diğerlerini yapalım. Ve ikinci de hazır. Üçüncü ve dördüncü de hazır. İçine bu dürümleri koyuyorum. Toplam dört tane var. Şöyle tepsinin sonuna da domates ve biber koyuyorum. Şimdi bunu fırına atıyorum. Fırından çıkardım. Şöyleler. Ay nerede döner? Bayağı sulu olmuşlar. Etin çıkan suyunu da ekledim ve tereyağını da böyle karıştırıyorum. En altına tırnak pide dilimlerini koyuyorum. Bunun üzerine domates sosu gezdiriyorum. Dönerlerimi koyuyorum. Şöyle. Yanına yoğurdumu koyuyorum. Biberimi koyuyorum. Közlenmiş domates. Muhteşem bir tabak oluyor. Daha bitmedi. İskenderimin üstüne döküyorum. Hemen tadım zamanı. Hmm. Çok güzel. Çok beğendim. Görüşürüz.